Geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte iki Ocak iki bin yirmi üç Pazartesi gününün güncel hava durumu bilgisine bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız hava durum videolarımızdan anında haberdar olmak için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen detaylı olarak aktarımı sizlere gerçekleştirelim. Hava durum bilgisine bakalım. Marmara bölgesiyle videomuza başlıyoruz. Marmara bölgemiz bir ilimiz güneşli, diğer illerimiz tamamıyla sisli. Herhangi bir bölgemizde yağış ihtimali yok. En yüksek sıcaklığımız on altı derece. Ege bölgemizde üç ilimiz güneşli, diğer illerimiz sisli. Herhangi bir ihtimal yok. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı on sekiz derece. İzmir ilimizin puslu olduğunu söylemekteyiz. Görmekteyiz zaten ekrandan. Ee, Akdeniz bölgemizde Isparta ve Burdur sisli, Mersin parçalı bulutlu, diğer illerimiz güneşli. Herhangi bir ihtimal yok. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı yirmi bir santigrat derece. İç Anadolu bölgemiz tamamıyla sisli ve puslu, herhangi bir yağış ihtimalinin İç Anadolu bölgemizde olduğunu söyleyemeyiz. Yağış ihtimali yok. En yüksek sıcaklık on derece. Karadeniz bölgemizin sahil şeridi güneşli, iç kesimleri sisli, herhangi bir ihtimal yok. Karadeniz bölgemizin en yüksek sıcaklığı baktığımızda on altı derece. Doğu Anadolu bölgemiz tamamıyla puslu, herhangi bir ihtimal yok. Doğu Anadolu bölgemizin en yüksek sıcaklığı on beş derece, on üç derece. Yani görüyorsunuz Güneydoğu Anadolu bölgemizde güneşli, herhangi bir yağış ihtimali yok. Bir iki ilimiz puslu. Yani Türkiye geneli itibariyle herhangi bir yağış ihtimalinin iki Ocak iki bin yirmi üç pazartesi günü bile olduğunu söyleyemeyiz. Ne yazık ki e, görüyorsunuz ekrandan e, yağış ihtimali tüm bölgelerimizde, tüm illerimizde bulunmuyor. Bakalım bu sene kış ayları nasıl geçecek, nasıl bir durumda kış aylarını seyrediyor olacağız. Bu videomuzda iki Ocak iki bin yirmi üç Pazartesi'nin yirmi dört saatlik Türkiye Genel Hava Durum Programı'na bakmış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.